Oo, keçi kardeşler. Merhaba keçi kardeşler. Merhaba. Merhaba. Yine trekkingdeyim. Keçilerle karşılaştık. Bir keçiler yürüyor zaten. Burada bir de ben yürüyorum. Küçüğe bak be. Küçük keçi. Hadi bakalım ha. Yürü. Yürü bakayım. Ötekine bak, nereden çıkarmış kafayı bak. Ben de kendime bir tane çan çakayım. Çan çakayım diyorum. Çan takayım da yerim belli olsun. Ha? Kayboldum mu koşarım. Anlarlar ben olduğumu. Bugün cumartesi. Hava sıcak ama deniz dalgalı. Bakın. Dalgalı.